Herkese selamlar arkadaşlar. Todegero kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Godzilla versus. Kong filminin spoilerlı incelemesini yapacağım. Filmin başında Kong'u adasında görüyoruz. Her şey iyi güzel falan derken işler öyle değilmiş. Apex Kong'u Kafatası adasında bir tesise kapatmış. Sebebi Godzilla ona saldırmasınmış. Neyse sonra Godzilla Apex'in tesisine saldırıyor. İnsanlar Godzilla'nın artık kötüye dönüştüğünü ve bir tek Kong'un yardım edebileceğini düşünüyorlar. Apex bu yüzden Hollow Earth'ü bulması için Kong'u Antarktika'ya götürüyor. Yolda Godzilla Apex'in gemilerine saldırıyor. Orada çok güzel bir Titan savaşı izliyoruz. Ve ilk roundu Godzilla kazanıyor. Kong'u Apex kurtarıyor. Sonrasında hava yoluyla Kong'u Antarktika'ya götürüyorlar. Kong Hollow Earth'ü buluyor ve orada bir balta buluyor. Bu balta Hollow Earth'ün enerjisini ortaya çıkarıyor. Apex bu enerjiyi çalıyor ve kendilerinin yaptıkları Mechagodzilla için kullanıyorlar. Godzilla bu enerjiyi hissediyor ve dağıtıyor Hollow Earth'ü. Kong sinirlenip Godzilla'nın yanına çıkıyor ve ikinci round başlıyor. Kong Godzilla'yı mahvediyor. Apex'ten enerji alan Mechagodzilla kendi kendisine hareket etmeye başlıyor. Godzilla Kong'u bu sefer yeniyor ve Kong komaya giriyor. Mechagodzilla Godzilla ile kapışıyor. Onu tam yok edecek iken Kong gelip ona yardım ediyor. Godzilla ağzındaki enerjiyi Kong'un baltasına gönderiyor ve ikisi beraber Mechagodzilla'yı parça pinçik ediyorlar. Olaylar bittikten sonra Godzilla okyanusuna geri dönüyor. Kong ise Hollow Earth'ün kralı oluyor. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.